Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Neyin peşindesin paragraf kampımızda 4. gündeyiz. Bugün 4 Ocak. Haydi hakkını verelim kampa. Başlayalım, devam edelim. Bugünkü konuşacağımız soru tarzı iki cümleyi birleştirme. Yine yeni nesil soru damgasını buraya yapıştırmak durumundayız. Biliyorsunuz ilk videomuz arkadaşlar diyalog tamamlamaydı. Yeni nesildi o. Sonrasında yer değiştirme, ardından olumsuz soru kökü. Yer değiştirme ve olumsuz soru kökü yıllardır sorulan soru tarzları. Ama bugün konuşacağımız iki cümleyi birleştirmede yine son 3-4 yıllık bir geçmişi olan yeni nesil soru tarzlarından tekrar tekrar sorulma ihtimali olan soru tarzlarından. Hani şeydir ya, bir tane cümle verir, bir cümle daha. Sonra bu iki cümleyi anlamca en doğru ifade edecek birleşmiş hali hangisidir diye soracak ya. İşte bu soru tarzından bahsediyoruz. Gelin taktiği nedir onu bir hatırlatalım arkadaşlar. Sonra soru çözümüne geçelim. Sonra da ödevimizi verelim, önümüze bakalım. Bugün dördüncü gün. Yaslan arkana, çayını al, höpürdete höpürdete içme. Dursun biraz, biraz soğusun hocam. Ne diyor? Cümleleri, haydi hocam kalem sakin ol. Cümleleri birer ikişer kelimeyle özetleyeceksiniz. Ardından özetinizi seçenekte göreceksiniz. Bütün mesele bu. Yani bize verilen cümleleri kısaca özetlemeniz. Ha, burada şunu söylüyor, burada bunu söylüyor gibi kafanızdan bir iki sözcükle özetlemeniz fazlasıyla yeterli olacak. Çünkü o bir iki sözcüğü zaten seçenekte göreceksiniz. Neredeyiz hocam? Neyin peşindesin? Paragraf soru kampından, kitabından vesairesinden ilerliyoruz. Orada arkadaşlar neredeyiz? İki cümleyi birleştirme. Hemen şöyle bir bakıyorum. Evet, sayfa 61'i işaret ediyor kitabımız, haberiniz olsun. Test 1 ile başlıyoruz. Test 2 ile devam edeceğiz. Yine iki test çözüp ödevlendirme yapacağız. Hakkını verelim. Satır satır gidelim. Lütfen doğru veya yanlış yapmaktan ziyade soru nasıl çözülüyor? Nasıl gidiyoruz sorunun üzerine? Onu görelim hocam. Haydi sayfayı şöyle bir ortalayalım. Bence gayet net okunuyor, görünüyor gibi. <clears throat> Başlıyoruz ilk soruyla. Ne diyor? Önce soru kökünü bir okuyayım yine de ben. Çünkü yeni nesil hiç duymamış da olabilirsiniz. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Çok güzel bir soru tarzı. Bakın çok net. Nasıl çözüyoruz? Sevdikleri için birçok şeyi yapmaya hazır olan birinin olası hayal kırıklıkları yapacaklarına engel olabilir. Ha, hayal kırıklığının engel olması. Engel burada çok önemli bir anahtar kelime. Hayal kırıklıklarının engel olması. Tamam. Bir kişi yapmak istediklerine engel olan şeyleri yardımlaşarak halledebilir. Burada da bir yardımlaşma var. Yani yardım ve engel. Burada aslında ben bu tarz bir özet yapabildim. Şimdi başlayıp bunların birleştirildiği bir cümleyi arayacağım, seçeneği arayacağım. Ne diyor? Hayal kırıklıkları yapılacaklara engel olabileceği gibi bu engelleri aşmanın da bir yolu vardır. Evet, engel olabilir ve bunu yardımlaşmayla aşabiliriz. A seçeneği cuk oturdu. Hocam bir Bursa diyelim, ben Ceyhan dedim, ben Denizli dedim, bir bakalım. Hadi gelin. Sevdikleri için bir şeyler yapmak isteyen kişi engellerle engel var ama yardımlaşma, yani bunun aşılabileceği yok. Bir şeyler yaparken hayal kırıklığı yaşamak istemiyorsak yardım almalıyız. Çok güzel ama hayal kırıklığının oluşturduğu engel var mı? <clears throat> Yok. Sevdiklerine bir şeyler yapmak için zorluklara göğüs germek lazımdır. Hiç fena değil. Bir şeyi gerçekleştirmeden önce engellerle karşılaşılabilir. Hiç fena değil. Bakın arkadaşlar, seçeneklerde Kimi zaman ilk cümleyi, kimi zaman ikinci cümleyi, kimi zaman da yarım yamalak iki cümleyi birleştirmeye çalışma gayretini gördük. Bunu en iyi yapan seçeneğin Adana olduğunu görüyoruz. Bakın ikisini de kapsayacak bir seçenek olmalı arkadaşlar. Şimdi Ceyhan'a bakıyorum, Adana var, fena değil. İkinci boşluk var. Şu ikinci cümle var, fena değil. Denizli'ye bakıyorum, yani yine ikinci cümleye gidiyor. Edirne'ye bakıyorum, ilk cümleye gidiyor. Gibi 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 böyle bir gönderme var. Her ikisinin bir olduğu bir seçenek arayacağız. Aman dikkat arkadaşlar. Bir de bir. Birinci sorunun cevabı Adana dedik. Kitabımızdan da tik attık sorumuza. Geldik ikinci soruya arkadaşlar. Ne diyor? Yine mantık aynı. O yüzden soru köklerini geçiyorum artık. Fedakarlık için herhangi bir zaman, yer, kişi beklenmemeli ve yapılması gereken neyse o an yapılmalıdır. O an. Aslında burada vurgulanmak istenen o. Hemen yani. Tamam. Bir şeyler yapılması gerektiği an tek engel kişinin kendisidir. Ha, burada da kişi. Yine engel vurgusu var burada da. Kişinin kendisi. Tamamdır. Kendiniz ve o an yapmanız gerekliliği. Başlıyoruz. Kararınızı verdiğiniz an itibariyle harekete geçmek diyelim. Her zaman işe yaramayabilir. İşe yaramama vurgusu yok arkadaşlar. Devam. Engelin kişinin kendisi olduğu durumlarda daha rahat hareket edilir. Yani <laughs> engel sensen çok daha iyi gidersin. <clears throat> Nerede Allah'ını seversen. O an yapmak nerede hocam? Devam. Bir fedakarlık yapmak istenirse hemen harekete geçilme ve tek engelin kişinin kendisi olduğu bilinmeli. Hemen harekete geçmek, kişinin kendisi olduğunu bilmek. Ceyhan çok yerinde. Bu soruların özeti şu arkadaşlar aslında. Ben diyor adam sana. ÖSYM diyor ki ben sana diyor bu iki cümleyi okutacağım. Sonra diyor bu ikisini birleştirip bir şıkka koyacağım. Sen de bunları okuyarak zaman kaybedeceksin. Aslında bütün mesele bu. Bu sorunun mantığı bu. Yoksa yani tabii ki özet yeteneği, birleştirme, sentez, mentez hepsine saygı duyuyorum. Soru çok kaliteli fakat yani soru tarzının mantığı sanki böyle ben cevabı Ceyhan'a gizledim. Sen de buraya okurken zaman kaybedeceksin demek gibi. Kısacası zaman kaybına çok müsait ama bu dediğimizi yaparsanız bir iki kelimeyle özetler bunu ararsanız çok hızlı çözeceksiniz. Yer ve zaman gibi unsurlar yapmak isteyenlerden önemli. Geç bunu. Bir şey yapmak istiyorsanız hemen harekete geç. Güzel bak mesela bu ilk cümleyi özetliyor ama ne diyor? İki cümlenin de birleştirilmiş halini istiyor. Tamam. O yüzden Ceyhan çok yerinde bir ifadeydi. Geldik hocam üçüncü soruya, aman dikkat. Ne diyor üçüncü soruda? Pek çok kişi futbol müsabakalarında seyircinin ne kadar etkisi olabilir ki diye düşünüyor olabilir. Seyirci etkisi. Tamam. Seyircisiz maçlarda gol oranının düştüğü bilinmektedir. Gol oranının düşmesi. Hemen başlıyorum bakın gayet seri. Gol oranı azaldığı zaman maçın seyircisiz oynandığı bilinmelidir. Yani seyirci eyvallah fena değil. Bakın bu hiç fena değil. Ama seyircinin etkisinden bahsediyoruz. Yani hiç gelmemesi ya da full dolması, hiç oynanmaması, seyircisiz oynanması gibi vurgulara ulaşamazsınız. Futbolda seyirci maçta etkisi olan unsurlardandır. Çok doğru ama gol oranına yönelik bir vurgu yok. Seyircinin etkisinin olmasını istiyorsak gol oranlarına. Bak bu güzel işte. Seyirci etkisi ilk cümle, gol oranı ikinci cümle. Çok da güzel birleştirilmiş. Dördüncü sorumuzun cevabı kesinlikle Ceyhan olacak arkadaşlar. Seyircisiz maçlar seyir keyfi en düşük maçlarda seyir keyfi yok. Seyir keyfi bu arada. <laughs> Seyir keyfi. Seyircinin etkisinin olmadığını düşünen bir kitle olmasına rağmen gol oranları seyirci etkisini gösterir. Çok güzel ama böyle düşünen bir kitle yoktur. Nerede hocam? Değil mi? Aman dikkat. Olmasın. Bak ne diyor? Seyircinin etkisinin olmadığını.
Ne kadar etkisi olabilir ki ile seyircinin etkisi yok, farklı şeyler. Doğal olarak Ceyhan çok yerinde ama bu soruda Edirne çok güçlü bir çeldirici olmuş. Sorunun seviyesi için zor, çok rahat denebilir arkadaşlar. Çeldirici ne kadar güçlü soru o kadar zordur. Geldik 5. soruya. İstemsizce gerçekleştirilen hareketlerin çoğunda mimikler kendini gösterir. Tamam, istemsiz hareketler. Mimiklerin kişi iradesinden yoksun olma durumları vardır. Ha tamam. Kişi iradesinden yoksun. Bakın anladım az çok değil mi bunu? Yani çok rahat anladık. Devam. Mimikler bireyin istekleri doğrultusunda gelişebilir. Yani olabilir, neden olmasın da kişi iradesi, işte istemsiz hareket, bu vurgular hissedilmiyor burada. Devam. Jest ve mimikler konuşmaları daha etkin bir hale getirir demiş. Jest ve mimikler konuşmaları daha etkin bir hale getirir. Haydi hocam, Bursa'ya ne diyoruz? Bursa'ya ne diyoruz? Bu arada ben de şöyle 1, 2, 3 sayfaları da bir toparlayayım. Evet, bu ne olabilir arkadaşlar? Haydi dikkat. Bunu da eledim. Ne olabilir derken geçtim. Kişinin isteği dışındaki hareketler. Bakın dikkat. Kişinin isteği dışındaki hareketlerde de mimikler görülebilir diyor. Tabii ki istemsizlik ve mimiklere rastlamak. Kişinin iradesi. Ceyhan çok güzel bunu özetlemiş. Bu arada ben buna 5. sorumda dedim. Dur bakayım. 1, 2, onu saydım az önce. 3. Evet, bu 4. soru arkadaşlar. 4. soru Ceyhan olacak. Şimdi 5. soruya geçtik. Evet. Test 1'de 5. soruya şimdi geçtik arkadaşlar. Devam. Ne diyor? Okurların esere bakış açılarında yazarın kullandığı dil kadar konuşabilirsem ne anlattığı da bir etkendir. Ha, üslup artı içerik değil mi? Kullandığı dil ve ne anlattığı. Güzel. Tamam. Eserlerin içerikleri ve üslupları eserde etkili olduğu kadar eserin yazarı da etkili. Üslup, içerik, eser. Ben bu iki cümleyi böyle özetlerim hocam. Üslup, içerik ve eser önemli diyor. Peki hocam 5. sorudayız, tekrar tekrar başlıyoruz. Esere bakış açısı dil ve içerikten etkilenen bir durumdur diyor. Hiç fena değil. Dil ve içerik var da yazar nerede yok. Eserin içeriği, üslubu ve eserin yazarı okur üzerinde etkilidir. Bakın çok net arkadaşlar. Bu soru için de kolay damgasını vurabiliriz mesela. Az önceki için zor dedik. Burada çeldirici çok güçlü değil. Diğer seçenekler çok güçlü olabilir ama Bursa cuk oturdum. Net bir şekilde geçtim soruyu. Çaysız çözemezsin bunu demişiz. Vallahi öyle. Çayı ufak ufak yudumlamazsak tadı çıkmaz. 6. sorudayız. Bakın burada da görünüyor. Devam. Test 1'deyiz. 6. sorudayız. Sınava hazırlık konusunda hiçbir kural tanımadan tamamen kendi bildikleri gibi çalışanların yüzü pek gülmemektedir. Yüzü gülür mü diyor? Gülmez. Değil mi? Kendine diyor, kendi bildikleriyle çalışanlar. Tamam. İkinci cümle. Sınava hazırlık öğrenciden öğrenciye değişen biçimlerde çalışma düzenleri ister. Değişen çalışma düzeni. Tamam hocam. Çok net özetledim arkadaşlar. Hemen bakıyorum 6. soruya. Sınava hazırlık sürecinde yaklaşımlar değişirken kural tanımazlık iyi sonuçlar vermez. Ha, kural tanımazlık yani kendi bildiğim gibi yaparım. Evet, yüzü gülmemek, iyi sonuç vermemek. Yaklaşımların değişmesi, evet, çalışma biçimlerinin değişmesi. Adana bence çok iyi bir soru olmuş arkadaşlar. Direkt Adana'ya gitmenin ötesinde oldukça kapalı. Yani bu ifadelerden Adana'ya ulaşmak gerçekten zor, onu söyleyeyim hocam. Bursa yine de bakalım bir iki şıkka. Sınava hazırlanırken sadece bildiklerini yapanların sınavda başarılı oldukları görülmemiştir. İkinci cümle yok burada mesela. Sınava hazırlıkta çalışma düzenlerini değiştiren öğrenciler başarılı olma konusunda bir adım öndedir. İkinci cümle var, birinci cümle yok mesela burada. Sadece kendi bildikleri çalışanların başarılı olmaları için çok çalışmaları. Bu da ilk cümleyi içeriyor. İkinci cümle yok. Başarı için çalışma düzeni ve yardımlaşma önemli unsurlardır. İkinci cümle az çok var. Birinci cümle hiç yok.
Evet, bu soruların mantığı bu arkadaşlar. Yani Bursa'nın, Ceyhan'ın, Denizli'nin, Edirne'nin yakın geliyor olması, hocam Ceyhan değil mi ya falan dedirten şey budur. Yani bazen biri birebir veriyor, ikiyi birebir veriyor. Öğrenci görünce hocam yok mu yukarıda, var da her ikisini birleştirmeniz isteniyor. Aman dikkat arkadaşlar. Devam, neredeyiz? 7. sorudayız arkadaşlar. 7 Adana, Bursa, Ceyhan, devam. Bir olayın romanlarda yer alması için illa çok dikkat çeken özellikler barındırması beklenmez. Dikkat çeken özellik olmasına gerek yok diyor. 2 numara. Olayların içerikleri ve kişilerin ne düşündükleri de romanın oluşumunda etkili bir unsurdur. Ha, içerik ve düşünülenler romanı oluşturur falan fistan. Tamam, hemen başlıyorum arkadaşlar. Romana girecek konuların okurun ilgisini çekmesi tek etkendir. Okurun ilgisi nerede Allah rızası için? Okurun O'su yok be yukarıda. Okurun O'su yok. Devam. Romanın oluşumunda içerik, kişi yorumu ve dikkat çekici özellikler. Oba! Dikkat çekici özellik birde. İçerik, kişi vesaire. İkinci cümlede tamamdır Bursa. Çok net cevapsın Bursa. Devam. Kaçıncı soru? Test 1, 8. soru. Artık bitiriyoruz. Devam. Uyku düzenini oturtanların en azından ilk testi bitiriyoruz. Gün içindeki aktivitelerde etkin bir rol aldıkları görülmektedir. Ha, uyku düzeni varsa etkinsin. Tamam. Uyku düzeni çalışma düzeninden yeme içme düzenine kadar etkili olabilecek bir düzendir. Ha, uyku düzeni her şeyi etkiler. Tamam. Etkinlik ve her şeyi etkilemesi. Hemen başlayalım. Uyku düzeni konusunda sıkıntı yaşayanların çalışma düzenleri yoktur. Nereden çıktı Allah'ını seversen ya? Geç. Gün içinde aktif olmak için tek etken, tek etken, hayır. Uyku düzenini oturtan bireyler yeme içme düzenlerinde sorun yaşamazlar. Bu ilk cümle nerede? O yok. Uyku düzeni beraberinde birçok farklı düzeni de getiren bir unsurdur. Hiç fena değil ama bir numarayı göremiyoruz. Aktif olma, yeme içme ve çalışma düzeni gibi birçok şey uyku düzeninin etkisinde şeylerdir. Süper hocam. Ya bu da böyle orta düzey bir soru olmuş. Orta düzey bir soru. Ama baştan sona okutabilir sizi. Yani zaman kaybettirebilir. Zaman kaybettiren her soru tehlikelidir, zordur, onu da söyleyelim. Evet, test 1'e son verdik. Geldik test 2'ye arkadaşlar. Haydi başlıyoruz. Şairlerin ince ruhlu oluşları şiir okurunun pek de hissedemeyeceği bir durumdur. Şairin ince ruhu çok hissedilmez. Tamam. Şiirler her zaman güzel konuları ele almaz. Güzel konuları her zaman işlemez. Şimdi az çok bunu biz anladık. Ne derse desin. Başlıyoruz. Şairlerin ince ruhlu oluşlarını hisseden kişi güzel konuları da görecektir. Güzel konuları görebilmek nerede abi? Yok. Şairlerin ince ruhlu olmaları için konuların da güzel olması. <laughs> Bu ne Allah'ını seversen. Şiirler kötü konuları işlerken şairlerin hassasiyeti de görülmeyebilir. Yani şiirler kötü konuları da işleyebilir değil mi? Şiirler bunu yaparken şairlerin hassasiyeti de görülmeyebilir. Yani şiirler diyor kötü konuları da işleyebilir. Şiir okuru tarafından diyor şairin hassasiyeti yani ince ruhlu oluşu da görülmeyebilir. Bence oldukça zor, onu söyleyeyim. Zor artı diyebiliriz buna, artı zor. Gerçekten çok iyi bir soru olmuş bu. Buradan buna ulaşmak gerçekten zor. Şairlerin ince ruhlu olmaları şiirlerin konularından belli olur. Geç! Güzel konuları işleyen şairlerin şairleri ince ruhludur. Geç Allah rızası için geç. Geç Allah rızası için geç. Diğer seçenekler. Ya İki cümleyi kapsamıyor, birini kapsıyor çoğu zaman. Devam hocam. Neredeyiz? Birinci soruyu hallettik hocam. Ne dedik birinci soruya? Ceyhan dedik. Şairlerin ince ruhlu oldukları falan. Geldik ikiye. Tehlikeli bir soru. Bakalım bu soruyu da çözersen helal demişiz. Bir değişikliğe karar vermişseniz yapacağınız tek şey bu değişikliğin sizin için uygun olup olmadığını belirlemek ve hemen harekete geçmektir. Sizin için uygun olup olmaması, tamam. Eğer bir değişiklik konusunda birileriyle düşüncelerini paylaşırsanız hevesiniz kırılabilir. Arkadaşlar hayatınız boyunca vallahi billahi ne yapacaksanız en yakınınıza dahi söylemeyin. Söylerseniz olmaz. Hiç bunun istisnası yok. Hiç. İçin rahat olsun. Hocam şunu yapacağım, bunu yapacağım. İleride şöyle planım var. Unut o planı. Sen söyledin ya, onu unut. Lütfen gizli yap. Yap, herkes izlesin, şaşırsın hocam. Bütün mesele bu. Peki uzattık. Hevesinizin kırılması ve sizin için uygun olup olmadığını belirlemek. Anlaşıldı hocam. Geçelim soruya, şıklara. Değişikliğin birileri için ne anlam ifade ettiğini merak etmeye gerek yoktur. Geç, merak etmek yok. Merak etmek. Birilerinden değişiklik için fikir almaya kalkarsanız sonuç her zaman olumsuz olur. Hevesinizin kırılması güzel ama ilk cümle yok burada. Değişikliğin başarılı olması onun hemen yapılmasına bağlı. Yani başarılı olur falan demiyor çok fazla ilk cümle. Bunu söylemiyor. İkinci cümle hiç yok zaten. Değişiklik zamanında başlama ve isteği yok etme ile ilgilidir. Hevesinizin kırılması, isteği yok etmek ve zamanında başlamak, hemen harekete geçmek. Evet, Denizli çok yerinde. Edirne, kişi birileriyle görüşlerini teyit ettirmek isterse başarısız olur. Burada da ilk cümleyi göremiyoruz. İkinci sorunun cevabına Denizli dedim ve hiç durmadan geldim üçüncü soruya arkadaşlar. Test 2, üçüncü sorudayız. İleri sürdüğünüz her görüşün dört gözle beklendiğini ve ilgi göreceğini düşünürseniz hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Ha, hayal kırıklığı yaşamak, tamam. Düşünceler sadece onu dışa vuranların görüşleri doğrultusunda değerli olmaz. Sadece onu dışa vuranlar için değerli değil. Tamam, başlayalım isterseniz üçüncü soruya. Düşüncelerin ilgi göreceği beklentisi ve kişisel değer verme beklendiği gibi olmayabilir. Harika. Bakın burada hayal kırıklığı yaşamak, burada da her zaman dışa vuranların görüşleri doğrultusunda değerli olmayabilir vurgusu. Aslında hem beklenti için hem de kişisel değer verme, yani hem ilk cümle için hem de ikinci cümle için olmayabilir vurgusu burada toplanmış, beslenmiş, çok da güzel olmuş. A seçeneği oldukça kapalı, bu sorunun seviyesi için de zor diyebiliriz. Oldukça kapalı bir soru ama A seçeneğine çok rahat. Bakın şuraya kadarki kısım düşüncelerin beklentisi. Yani ilk cümle fena değil. Daha doğrusu evet, yani ikinci cümleye de kişisel değer vermeden yürüyebiliriz. Tamamdır, doğru cevap kesinlikle arkadaşlar Adana olabilir değil mi? Her görüşün dört gözle beklendiği, evet, ilgi görmek, bakın dikkat, tekrar tekrar iyice sindirmek istiyorum. Onu dışa vuranların görüşleri, yani kişisel, o görüşü ileri sürenin görüşü, yani öznellik, evet, Adana çok yerinde. Bursa, kendi düşüncesinin önemli olduğunu vurgulayan kişi başarısız olur, başarısızlık yok. Düşüncelerin etkili olabileceği düşüncesi kişinin içinde olmalıdır. Geç Allah rızası için. Kişi düşüncelerinin merakla beklendiği düşüncesiyle hareket etmemelidir. Bir numaraya gidiyor sanki ama iki yok. İnsan düşüncelerinin değer göreceği algısıyla düşünce üretmelidir. Güzel ama bir numara.
Yok. Evet, bu da üçüncü soruydu Adana'ydı arkadaşlar. Geldik dördüncü soruya. Hemen bakalım nedir cevabı. Üreticiler tüketicilerin istekleri doğrultusunda kimi üretimleri artırabilirler. Yani talebe göre artar diyor üretim. Tüketicilerin istekleri üretim kalitesinde de rol oynar. Tüketici kaliteyi etkiler. Tamam. Üretim ve tüketim dengesinde tek değişken üreticidir. Tek değişken geç. Üreticinin tüketimle dengeyi yakalaması tüketenlere göre bu ne be böyle? Takatukayı tukalattırmak falan filan buna benziyor. Göre değişen bir olgudur. Tekerleme gibi bu ne? Tüketenlere göre değişen bir olgudur demiş. Eyvallah. Bu da etkili ama ikisini yine kapsamaz. Tüketicilerin istekleri üretimi artırdığı gibi kaliteyi de etkileyen unsur. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Üretimi artırır ilk cümle. Kaliteyi etkiler ikinci cümle. Uyuma hocam. Ne duruyorsun? Geç beşinci soruya hocam. Geç Allah rızası için. Beşinci sorudayız. Bakalım Adana, Bursa, Ceyhan hangisi olacak cevap? Psikolojik durumlar. Kişilerin günlük yaşantılarında alacakları birçok kararı etkiler. Psikolojik durumlar etkilidir. Alınan kararların temelinde fizyolojik etkenler de vardır. Fizyoloji artı psikoloji eşittir karar etkililiği. Tamam hocam, başlıyoruz. Kişi bir karar almak istediğinde tek bir değişkenle ilgilenir. Hayır. Psikoloji, fizyoloji. Fizyolojik etkenler psikolojik etkenler ağır basar. Hayır. İkisi birbirinden bağımsız demiyor ki o da etkiler. Yani ondan daha fazla etkiler, az etkiler falan demiyor ki. Devam. Psikolojik etkenler kararlar üzerinde tek etkendir. Hayır, fizyolojik etkenler var. Günlük yaşantının psikolojik temellere göre düzenlenmesi gerekir. Hayır, böyle bir şey gerekir demiyoruz. Etkiler diyoruz. Bireyin kararlarında psikolojik ve fizyolojik durumlar etkili olur. Süpersin hocam. Bu. Gayet net, gayet sıkıntısız. Devam hocam. Kaçtayız? 6. sorudayız arkadaşlar. Adana, Bursa, Ceyhan. Haydi başlayalım. Güneş enerjisinden yararlanmak için günün belli saatlerinde dışarı çıkmak yeterli. Güzel, dışarı çıkmak. Güneş enerjisi sanıldığı gibi her zaman faydalı olmayabilir. Her zaman faydalı olmayabilir. Devam. Güneş enerjisinin yararlı olması için kişilerin her zaman dışarıda olmaları gerekir. Bu ne Allah'ını seversen. Güneş enerjisi her zaman değil, belirli saatlerde faydalı olur. Evet, her zaman değil derken ikinci cümle, belirli saatler derken dışarı çıkmak için belli saatler ilk cümle. Doğru cevap kesinlikle Bursa. Bazı sorularda şıkları ayrıntılı açıklıyorum. Bazılarında da direkt olarak cevabı netleştiriyorum arkadaşlar. Çünkü soru onu gerektiriyor. Bu çok net çünkü bazı sorular açık. Devam hocam, geldik 7. soruya. 7, 8, 2 sorumuz kaldı değil mi? Bakalım şöyle. 7, 8, arkada bir boş sayfamı görüyorum ha. Ödevimiz var arkada da. Arkada da ödev var. Hemen 7. soruya bakalım. Sıradan bir anlatımın içeriği ne olursa olsun dikkat çekmesi oldukça güç bir durumdur. Sıradanlığın dikkat çekmeyeceği. Tamam. İçerik tek başına yeterli geldiğinde bir anlatımdan bahsedilemez. Oba süper, çok iyi bir cümle değil mi ya? İçerik yetti bana diyorsan demek ki anlatıma çok dikkat etmiyorsun falan. Güzel, başlayalım. Anlatımın tek düze olmasıyla içerik arasında bir ilgi yoktur. Tam tersi. İçeriğin güçlü olduğu eserlerde anlatım kuru olabilir. Hayır, anlatımın kuruluğu yok. İçeriğin yeterli görülmesi anlatımı gölgelerken anlatımla da ilgilidir. Evet, içerik anlatımla ilgilidir. Bakın ilk cümle. Gölgelemesi evet burada işte. Tek başına yeterli geldi diyorsa artık anlatımı gölgelemiş demektir. Doğru cevap kesinlikle Ceyhan'dır.
Evet, geldik son soruya arkadaşlar artık. Daha seri gidiyorum ama çözülüşlere lütfen dikkat. Bakalım Adana Bursa ne diyor? İnsanlar tanıştıkları kişilerin özelliklerini öğrenmek için bir süre zamanın elinde oyalanırlar. Biraz zaman kaybederler diyor tanımak için. Tamam. Bir kişiyi tanımak için zamana aldanmamak ya. Oo, bir tarafta zaman bizi oyalar diyor, bir tarafta ona aldanma diyor. Birbirine zıt iki sözcük gibi, cümle gibi. Bakalım. Bir kişiyi tanımak için zamanı uzun tutmak yok. Tanışmalarda zamanın etkili olacağı bilindiğinden görüşme uzun tutulur. Yine uzun tutmak vurgusu hissedilmiyor. İnsanlar tanışmalarını uzun tutarlarsa tamam, mutlaka ayrılık <laughs> gerçekleşir. Bu ne? Zamanın kişilerin tanışmasında oyalayıcı bir unsur olmasına aldanmamak lazım. Evet, yani ona aldanmayalım ve oyalayıcı bir unsur da diyor aynı zamanda. İki cümleyi de harika bir şekilde birleştirmiş. Gelebilir arkadaşlar, güzel bir soru olur, ters köşe bir soru olur, haberiniz olsun. Zaman kaybettirmeye çok müsaittir ama okuyup bazı kelimelerin altını çizip ikisini aradığımızı artık çok net anladınız. Ödeviniz nedir? Bugünkü 1-2 testi çözdük. Bugün 1-2 testi çözdük. Bugünkü ödeviniz arkadaşlar, kitaptan da şöyle bir açayım, yandan da bir yandan da bakayım kitaba. Evet, test 3, test 4, test 5 ve test 6'yı mutlaka bitirin arkadaşlar. Yarın 5 Ocak inşallah 7-8 test 7-8. Bugün arkadaşlar sizi 3-4-5'i çözerken, 3-4-5-6 soru testi çözerken bir yandan da dünden kalan olumsuz soru kökü vardı 7-8-9, onu da çözmüş olacaksınız. Yani 4-3 ortalama 7 soru, 7 test daha doğrusu çözeceksiniz. Bugün oldukça yoğun bir gün sizin için o anlamda. Yarın inşallah ben çoklu sorulara geçtiğim zaman arkadaşlar kalan testi de çoklu soruların ödeviyle birlikte çözüp bitireceksiniz. Ondan sonra ilk gün olduğu gibi konumuz ve onun testi şeklinde daha rahat gideceksiniz. Bugün ve yarın biraz böyle sizi yoracak, sıkacak ama ancak böyle yol alabilirsiniz. Fedakarlık yapmadığınız müddetçe, o gözler, o saçlar, o başlar dağılmadığı müddetçe yol alamazsınız arkadaşlar. Yattığımız yerden yol alamayacağız. Mutlaka yorulmalıyız. Ulan nereden çıktı bu kamp, bu ödevler yoğun, yapamıyorum. Olmalı arkadaşlar. Bu olmazsa o her şey yolunda hocam, vallahi verdin testi tak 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 saniyesinde çözdüm. Ha. Böyle yol alamayız hocam. Sıkılacağız, bunalacağız. Videoyu bir daha bir daha izleyeceğiz. Başa saracağız. Niye bunun cevabı Ceyhan kardeşim? Diyeceğiz zaman zaman kendimize. Ödev yaparken taktikleri kullanmayı unutmayacağız. Bu bitecek, çıkmış sorulara bakacağız. Varsa elimizde başka bir kitaba bakacağız. Yani bunu almayacağız arkadaşlar. Verdiklerime ek test yapabilirsiniz ama en az verdiğim testler, ödevler yapılmalı. Onu da söyleyeyim. Tamam. Çok uzattım. Bugünkü video biraz daha rahat bir video oldu sanki, değil mi? Soru tarzı çok sıkıcı, bunaltıcı değil. Olumsuz soru kökü gibi değil. Peki hocam, uzattık. Bir sonraki videoda inşallah görüşmek üzere. Kolay gelsin.